İki ayrı dünya tek bir lokasyonda. Burası Ballıca. İstanbul'un en temiz havasında, yemyeşil doğanın içinde yaşıyorum. Dilediğimde şehrin canlı ritmine karışıyor, dilediğimde sessizliğe çekiliyorum. Sabah kahvemi bazen ormanda, bazen göl kenarında yudumluyorum. Dört nala giden bir özgürlük duygusuyla hayatı iliklerime kadar hissediyorum. Bahçemdeki topraktan kendi ellerimle topluyor, doğal ve sağlıklı besleniyorum. Aynı hisleri paylaştığım insanlarla benzersiz deneyimler yaşıyorum. Çocuklarımın gerçek dünyayı keşfettiği, okullarına koşarak gidebildikleri yerdeyim. Güvenle yaşıyor, her an huzur doluyorum. Hayatım doğayla şehir arasında kusursuz bir dengede. İhtiyacım olan her şey bir adım uzağımda. Hayalini kurduğum yaşam şimdi burada, Ballıca Villalarında.